Hayrola beyefendi, sorun mu var?
Biraz sıkıntılar vardı arabada.
Ümit? Ne işi var bunun burada? Ne yapıyor bu böyle?
Dur! Sakın kıpırdama! Dur dedim sana, teslim ol!
Vurdu. Ümit polisleri vurdu. Aman Allah'ım.
Çabuk hemen gidiyoruz.
Sen onları vurdun.
Seni bırakacağım mı sandın ha? Senin için her şeyi yaparım ben.
Ümit ne yapacağız peki şimdi?
Ben senin için her şeyi yaparım Arzu. Anladın mı? Her şeyi.
Ama...
Bin arabaya, konuşuruz sonra.
Ama...
Arzu hadi bin arabaya dedim. İyi misin? Dur önce şu kelepçelerini bir açalım. Su ister misin?